Selamünaleyküm Güçlü Patos Doğuş ailesi. Yeni cipslerimizi tanıtmak isteriz. Yeni cipsimiz Patos X Atom, acı sevenler için ve Patos Mixos karışık çerez cipsi. Ve X Atom acı sevenler için. Ve içinizi serinletmek için Doğuş soğuk çay. Şimdi tüm bakkallarda, marketlerde yerlerini almıştır. Tüm güçlü Patos Doğuş ailesine hayırlı uğurlu olsun. Patos Doğuş.